Rahim. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin.
Amin.
Ya Hayyu ya Kayyum rahmetike ya Erhamen. Ya mübdiyel beraya ve muidaha ba'de fenaya bi kudreti bi hürmeti Muhammed'in ve ehli beyti Muhammed hürmetine kadın erkek genç ihtiyar günahkar günahsız bütün kullarına affeyle Allah'ım rahmeti bol.
Amin. Amin. Amin.
Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. La taknatü min rahmetillah.
Amin.
Allahümme ekmini behlalike haramike ve anin bibazike mesivay.
Amin.
Ya Rabbi kul borcu kabir azabı cehennem azabından emin eyle.
Amin.
Hasedin hasmından, fasığın fıskından, kafirin küfründen, zalimin zulmünden, nefsin şerrinden, şeytanın şerrinden, insi cinnin bütün yaratıkları şerrinden emin eyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Allahümme ya muhavvilel havli ve ahval, havvil havlena ila ahsana. Ya Rabbi, Allahu Ekber kebiran velhamdülillahi kesiran ve subhanallah büklete ve Muhammed Aleyhisselam ne istedi onu istiyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina. Amin.
Neden Allah'a sığındı? Biz ondan Allah'a sığınıyoruz.
Elhamdülillah.
Allahümme ahşurna fi zümret salihin teveffeni zümrelerim ve kunu ma sadıkın. Ya Rabbi Rabbi fir verham entabi. Ya Erhamer Rahimin irhamna ya Erhamer Rahimin irhamna. Ya Rabbi Rabbi fir verham entabi.
Amin.
Ya Mübdiyel Beramin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Kuvvete billah.
Ya hayır samet rahmetine yoktur adet. Sen affe mağfiret et ya Rabbi.
Amin. Amin.
Beyt-i Muammer Sema mübarek cuma saatleri hürmetine, Hızır Aleyhisselam Mehdi Resul hürmetine, kadın erkek genç ihtiyar bütün kulların hürmetine, yarattıkların hürmetine, azım kelimetullah tammat, min şerri ma halaka ve zara ve raz kelimetullah tammat min kulli ve min kulli aynen.
Amin inşallah. Amin. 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 Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. La yazuru ma ismi şeyhür azbe. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne Rabbil Ya Hayy, ya Kayyum, ya Rabbi duamızı kabul eyle.
Amin. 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 Amin.
Günahlarımızı affeyle. Son nefeste şehitlik nasip eyle.
Amin. Amin.
Hazreti Muhammed'in yüzünü görürken, kokusunu alırken, sesini duyarken, gül yüzünü seyrederken rüyadan uyanır gibi kolay, asan ölüm, asan ölüm.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme barik.
Amin inşallah.
El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Amin ya Rabbi.